Merhaba, programımızın yeni bölümüne hoş geldin. Bugün masamızda oldukça kişisel bir konu var. Milyonlarca insanı derinden etkileyen araştırmacı, hikaye anlatıcısı Brené Brown'un kırılganlığın gücü üzerine yaptığı o meşhur konuşmayı ve ardındaki derinliği inceliyoruz. Misyonumuz aslında basit, kontrol etmeyi, planlamayı, yani her şeyi öngörmeyi bir erdem sayan modern insanın hayatın en dağınık, en belirsiz ama belki de en anlamlı kısmıyla, yani kırılganlıkla olan imtihanını anlamak, bu yolculuğun daha derin bağlar kurmak ve hayatı gerçekten dolu dolu yaşamak için senin için ne anlama geldiğini birlikte keşfedeceğiz. Haydi bu konuyu masaya yatıralım. Her şey aslında çok insani bir anla başlıyor, bir nevi kimlik kriziyle. Brené Brown bir etkinliğe konuşmacı olarak davet ediliyor ve organizatör ona diyor ki, seni araştırmacı olarak tanıtmaktan çekiniyorum.
Evet, insanlar bunu duyunca sıkılıp gelmezler diye endişeleniyor.
Aynen. Onun yerine hikaye anlatıcısı demeyi teklif ediyor. Brown ilk başta buna bozuluyor tabii, yıllarını akademiye vermiş biri olarak. Büyülü periye ne dersin diye alaycı bir cevap veriyor. Ama sonra durup düşündüğünde o muhteşem cümleyi kuruyor. Belki de hikayeler ruhu olan veriden ibarettir. Bu daha en başından bize analiz edeceğimiz şeyin kuru veriler değil, insan ruhunun bir haritası olduğunu gösteriyor.
Kesinlikle. Ve bu ruh meselesi araştırmasının tam kalbinde yer alıyor. Çıkış noktası hepimizin varoluşunun temelindeki o en basit ama en güçlü arayış, bağlantı. Brown bir sosyal hizmet uzmanı olarak yıllarını bu konuya adıyor ve şunu fark ediyor. İster akıl sağlığı, ister bağımlılık üzerine çalışsın, bütün yollar aynı yere çıkıyor. Ait olma, görülme ve birilerine bir şeylere bağlı hissetme ihtiyacını. Yani nörobiyolojik olarak bile buna programlanmışız. Bağlantı, hayatlarımıza amaç ve anlam veren oksijen gibi.
İşte işlerin ilginçleştiği yerde tam burası. Madem bağlantı bu kadar hayati, Brown da doğal olarak insanlara bunu sormaya başlıyor. Bana sevgi, aidiyet ve bağlantı anlarınızı anlatın diyor. Fakat hiç beklemediği bir şey oluyor. İnsanlar ona en mutlu anılarını değil, en acı verici deneyimlerini anlatmaya başlıyorlar. Dışlandıkları, yalnız hissettikleri anları, yani bağlantının koptuğu yerleri, ışığı ararken kendini bir anda zifiri karanlığın tam ortasında buluyor.
Ve o karanlığın bir adı var, utanç. Utanç psikolojide gerçekten en zor konuşulan duygulardan biridir. Tanımı aslında oldukça nettir. Bağlantısız kalma korkusu. Kökünde yatan düşünce şu: eğer insanlar benim bu kusurlu, zayıf, yetersiz yönümü görürlerse veya bu sırrımı bilirlerse artık sevilmeye ve ait olmaya layık bulunmam.
Bu hepimizin içinde farklı tonlarda fısıldayan bir ses. Hani o mideye kramp gibi giren, yeterince zeki değilim, yeterince başarılı değilim, yeterince iyi bir ebeveyn değilim hissi var ya, işte o utancın ayak sesleridir. Ve bu duygunun ortaya çıkabilmesi için gereken tek bir şey vardır. Görünür olmak, yani kırılgan olmak. Çünkü bağlantı kurabilmek için kendimizi o kusurlu halimizde ortaya koymamız gerekir. Ve bu hepimiz için dehşet verici bir ihtimal.
Brené Brown da bu dehşet verici gerçekten yola çıkarak araştırmasında insanları ikiye ayırıyor, değil mi?
Bir tarafta güçlü bir sevgi ve aidiyet duygusuna sahip olanlar, yani hayatı bir değerlilik hissiyle yaşayanlar var. Diğer tarafta ise bunun için sürekli çabalayanlar, her an acaba yeterli miyim diye kendilerini yiyip bitirenler.
Ve bu iki grup arasındaki farkı bulmak için 6 yıl boyunca binlerce hikayeyi, yüzlerce mülakatı inceliyor, adeta verilerin içinde kayboluyor.
Ve bulduğu sonuç araştırmanın adeta bir evreka anın. Bu iki grubu ayıran değişken para değil, statü değil, dış görünüş hiç değil. Bu iki grubu ayıran tek ve en temel değişken tamamen içsel bir inanç. Güçlü bağ kurabilen, sevgi ve aidiyet duygusunu dolu dolu yaşayan insanlar, basitçe sevilmeye ve ait olmaya layık olduklarına inanıyorlardı. İşte bu kadar. Bütün sır bu.
Bir dakika, yani bütün fark bu mu? Yıllarca süren araştırmanın, binlerce verinin sonucu sadece kendine inanmak gibi basit bir şey mi? Bu kulağa neredeyse bir kişisel gelişim klişesi gibi. Yani biraz fazla basit geliyor. İnsan daha karmaşık bir formül bekliyor.
Kulağa basit geldiğinin farkındayım ama bu buzdağının sadece görünen kısmı. Bu bir bugün kendimi değerli hissediyorum düşüncesi değil. Bu bir insanın varoluşunun temelindeki bir işletim sistemi gibi. Diğer her şey bu temel üzerine kuruluyor. Çünkü bu değerlilik hissi dışarıdan onay alarak inşa edilen kırılgan bir ego değil. Tam tersine kusurlarınla, hatalarınla, o en insani yanlarınla bile sevgiye layık olduğunu bilmek. Bu temel inanç olmadan her ilişki, her başarı bir sonraki hatanda yıkılacak bir kağıttan kule gibi durur. Brown da zaten bu temel inancı taşıyan insanlara özel bir isim veriyor. İçten insanlar.
Peki onların ortak özelliklerine, yani bu insanlar neyi farklı yapıyor?
Üç temel sütun üzerinde duruyorlar. Birincisi cesaret.
Ama böyle korkusuzluk, kahramanlık gibi bir şeyden bahsetmiyoruz herhalde.
Hiç değil. Kelimenin kökenindeki gibi hani Latince cor yani kalp kelimesinden gelen bir cesaret bu. Kendi hikayeni tüm kalbinle, tüm kusurlarıyla anlatma cesareti. Kim olduğunu, nereden geldiğini dürüstçe ortaya koyma cesareti. İkincisi merhamet.
Bu da çok kritik bir ayrım. Sadece başkalarına karşı değil, öncelikle kendilerine karşı nazik olma becerisi. Araştırma şunu net bir şekilde gösteriyor. Kendine şefkat göstermeyen biri, bir başkasına tam anlamıyla şefkat gösteremez. Kendimize ne kadar acımasız davranırsak, dünyaya da o kadar yargılayıcı bakarız.
Bu çok doğru. En yakın arkadaşımız bir hata yaptığında ona gösterdiğimiz anlayışı kendimiz aynı hatayı yaptığımızda nadiren gösteriyoruz. Peki üçüncüsü ne?
Üçüncüsü belki de en zoru. Bağlantı. Ama bu bağlantı bir sonuç olarak ortaya çıkıyor.
Neyin sonucu?
Olman gerektiğini düşündüğün kişi olmaktan vazgeçmenin bir sonucu. Yani popüler olmak, herkes tarafından sevilmek için bir maske takmak yerine o maskeyi çıkarıp işte ben buyum diyebilmenin getirdiği bir sahicilik. Gerçek bağlantı ancak bu sahicilik zemininde filizlenebiliyor. Maskelerle kurulan ilişkiler sadece iki maskenin sohbetinden ibaret kalıyor.
Tamam, bu üç özellik çok anlamlı. Cesaret, merhamet ve sahiciliğin getirdiği bağlantı. Peki bu insanların kırılganlıkla ilişkisi nasıl? Genelde cesur insanların kırılgan olmadığını düşünürüz.
İşte araştırmanın en sarsıcı bulgusu da tam olarak burada. Bu insanlar kırılganlığı bir zayıflık olarak görmüyorlar. Tam tersine onu tamamen kucaklıyorlar. Kırılganlığın bir zayıflık olmadığına, aksine onları güzel ve gerçek kılan şey olduğuna inanıyorlar.
Yani kötü bir şey olarak görmüyorlar.
Hayır, kimse bunun rahat ya da keyifli olduğunu iddia etmiyor. Hatta dayanılmaz derecede acı verici olabildiğini de kabul ediyorlar. Ama tek bir farkla. Hiçbir garantisi olmadan ilk adımı atmak, bir ilişkinin sürüp sürmeyeceğini bilmeden kendini açmak, bir iş görüşmesinden sonra o telefonu beklemek. Bunların hepsi kırılganlık. Ve bu anlar aynı zamanda hayatın en anlamlı anları. Kırılganlık, anlamlı bir hayat için ödenmesi gereken bir bedel gibi.
Vay canına, bu inanılmaz. Düşünsene, bütün kariyerini kontrol etme, öngörme, ölçme üzerine kurmuş bir araştırmacısın ve yıllar süren çalışmanın sonunda bulduğun cevap şu: kontrolü bırak ve belirsizliği kucakla. Bu bir araştırmacı için en büyük kabus olmalı. Brown'un kendi dünyasını temelinden sarsmış olmalı bu durum.
Kesinlikle sarsıyor. Hatta kendi deyimiyle bir sinirsel çöküşe giriyor. Terapisti durumu daha nazik bir dille özetliyor tabii. Terapiye gidişi de aslında durumun ne kadar ironik olduğunu gösteriyor. Terapistine gidip diyor ki, bir kırılganlık meselem var, bunu çözmem lazım. Ama baştan anlaşalım, ailevi saçmalıklar yok, çocukluk dramaları yok. Bana sadece bir strateji lazım, bir eylem planı.
Bu harika. Bu tam bir kontrol tutkununun çaresizliği. Duygusal dramayı geçelim, bana hemen bir eylem planı verin. Bu aslında hepimizin içinde olan bir arzu.
Kesinlikle. Zor bir duyguyla yüzleşmek yerine onu çözecek bir formül arıyoruz.
Aynen öyle.
Ama hayatın formülü yok.
Bu kişisel mücadelesi aslında hepimizin ortak hikayesi. Çünkü kırılganlık sadece büyük kriz anlarında ortaya çıkan bir şey değil. O hayatın kendisi. Ve işte o büyük paradoks da burada yatıyor. Kırılganlık sadece utancın, korkunun ve değersizlik hissinin doğum yeri değil, aynı zamanda neşenin, yaratıcılığın, aidiyetin ve sevginin de doğum yeri. Kırılganlıktan kaçarak aslında hayatın en anlamlı ve en çok arzuladığımız duygularından da kaçmış oluyoruz. Birini gerçekten sevmekten daha kırılgan bir an var mı? Ya da bir sanat eseri yaratıp onu dünyaya sunmaktan. İkisi de muazzam bir cesaret ve kırılganlık gerektirir.
Peki, madem bu kadar gerekli ve hayatın her alanında var, neden ondan bu kadar çok kaçıyoruz? Yani içgüdüsel olarak ilk tepkimiz neden kırılganlıktan olabildiğince uzağa koşmak oluyor? Toplum olarak kırılganlıktan kaçmak için geliştirdiğimiz mekanizmalar var mı?
Brené Brown bizim bu kaçış için geliştirdiğimiz bazı toplu stratejileri tespit ediyor. Bunlardan ilki ve en yaygını uyuşturmak. Keder, utanç, hayal kırıklığı gibi zor duyguları hissetmemek için kendimizi uyuşturuyoruz. Verdiği birkaç bira örneği çok çarpıcı. Çünkü bu sadece alkol ya da madde bağımlılığıyla ilgili bir şey değil. Bu, günün sonunda o boşluk hissini bastırmak için kendimizi saatlerce sosyal medyada kaybetmek. Sürekli meşgul kalarak düşünmekten kaçmak, anlamsızca alışveriş yapmak. Bunların hepsi modern insanın gündelik uyuşturma biçimleri.
Ve sanırım uyuşturmanın en büyük bedeli duyguları seçici olarak kapatamıyor olmamız. Yani acıyı hissetmemek için vanayı kapattığımızda neşenin musluğu da kapanıyor.
Duyguları seçici olarak uyuşturamazsın. Ben sadece acıyı, kederi hissetmeyeyim ama neşe, minnettarlık, mutluluk kalsın diyemezsin. O vanayı kapattığında hepsi birlikte kısılır.
Bu da bizi bir döngüye sokuyor.
Evet, amaçsız ve mutsuz hisseden, sonra bu hislerden kaçmak için daha çok uyuşturan tehlikeli bir döngüye. Ve modern çağın en büyük ironisi de burada yatıyor. Çoğu zaman kendimizi en çok arzuladığımız şeyin, yani bağlantının bir illüzyonuyla uyuşturuyoruz. Kırılganlıktan kaçarken sahte bir bağlantı hissine sığınıyoruz ve sonunda daha da yalnız kalıyoruz.
Uyuşturmak dışında başka ne gibi kaçış yolları var? Sanki belirsizliğe hiç tahammülümüz kalmamış gibi.
Bu ikinci büyük kaçış mekanizması. Belirsiz olanı kesinleştirmek. Özellikle korktuğumuzda ve kırılgan hissettiğimizde kesinliğe olan ihtiyacımız tavan yapar. Söylemimiz hemen ben haklıyım, sen haksızsın moduna geçer.
Çok tanıdık geliyor bu.
Siyasette, sosyal medyada gördüğümüz o keskin kutuplaşmalar, diyalog yerine suçlamanın ve yaftalamanın hakim olduğu o dil, Aslında kolektif bir kırılganlıktan kaçış çabasıdır. Çünkü birini dinlemek, onun bakış açısını anlamaya çalışmak, kendi pozisyonunun %100 doğru olmayabileceği ihtimalini kabul etmektir. Bu da bir kırılganlıktır. Suçlamak ise çok daha kolay ve güvenlidir.
Ve sanırım sonuncusu da en tehlikelisi. Mükemmelleştirmek. Özellikle kendimiz ve çocuklarımız üzerinden yürüttüğümüz bitmek bilmeyen bir proje bu.
Evet, bu en sinsi olanı. Çünkü iyi niyetle başlıyor. Çocuklarımızı acıdan, hayal kırıklığından korumak istiyoruz. Onlara mükemmel bir hayat sunmak istiyoruz. Ama Brené Brown'un bu konudaki mesajı çok net ve sarsıcı. Çocuklar mükemmel olmak için değil, mücadele için yaratılmıştır. Bizim işimiz onları bir fanusun içinde koruyup mükemmel tutmak değil. Bizim işimiz düştüklerinde onlara dönüp, biliyor musun, mükemmel değilsin ve mücadele için yaratıldın ama sen her halinde sevgiye ve ait olmaya layıksın demek. Onlara bu güvenceyi verdiğimizde hayatın zorluklarıyla başa çıkabilecek gücü de vermiş oluruz. Diğer türlü sevgimizin ve değerlerinin performanslarına bağlı olduğu mesajını veririz ki bu da utancın en verimli toprağıdır.
Bu tablo biraz karamsar görünüyor. Uyuşturuyoruz, suçluyoruz, mükemmelleştirmeye çalışıyoruz. Hepsi birer çıkmaz sokak gibi. İnsan kendini kapana kısılmış hissediyor. Ama Brown bizi burada bırakmıyor, değil mi? Buradan bir çıkış yolu olmalı.
Elbette var. Çözüm bir gecede olacak sihirli bir formül değil, bir zihniyet değişimi ve günlük bir pratik. Brown bunu üç temel adıma indirgiyor. Birincisi ve belki de en zoru, görünür olmaya izin vermek. Kırılgan bir şekilde, maskesiz, derinden görünmeye cesaret etmek. İkincisi, hiçbir garantisi olmasa bile tüm kalbimizle sevmek. Özellikle bir ebeveyn için bu inanılmaz zor bir şeydir.
Nasıl yani?
O en korkutucu anlarda bile zihnimizde felaket senaryoları yazmak yerine o anın neşesine ve şükrüne odaklanmayı seçmek. Bu kadar kırılgan hissedebilmem, hayatta olduğum ve sevdiğim anlamına geliyor diyebilmek.
Yani aslında o kırılganlık hissini bir tehdit olarak değil de canlı olduğumuzun bir işareti olarak yeniden çerçevelemek. Peki ya üçüncüsü?
Üçüncüsü, minnettarlık ve neşe pratiği yapmak. Kulağa yine basit gelebilir ama bu beyni yeniden programlamak gibidir. Zor anlarda, belirsizlik anlarında bilinçli olarak şükredecek şeyleri düşünmek, neşe duyduğumuz anları hatırlamak, o anın getirdiği korku ve endişe döngüsünü kırar. Bu, polyannacılık oynamak değil, perspektifi bilinçli olarak değiştirmektir.
Ve sanırım tüm bunlar en başta konuştuğumuz o tek ve en önemli noktaya bağlanıyor. Yeterli olduğumuza inanmak. Bütün hikaye burada başlıyor ve burada bitiyor gibi.
Kesinlikle. Çünkü ben yeterliyim dediğin noktadan başladığında kendini kanıtlamak için bağırmayı bırakıp dinlemeye başlarsın.
O zaman hem kendine hem de çevrendeki insanlara karşı daha nazik ve anlayışlı olabilirsin. İçindeki o bitmek bilmeyen savaş biter ve gerçek bağlantı için bir alan açılır. Brown'un araştırması, değerli olma hissinin dışarıdan kazandığımız bir madalya değil, içeride sabırla ve şefkatle yeşerttiğimiz bir bahçe olduğunu gösteriyor. O bahçeyi her gün sulamak, yabani otları temizlemek bizim sorumluluğumuz.
Bu çok güçlü bir metafor. Peki dinleyicimiz bu bahçeyi kendi içinde nasıl yeşertebilir? Belki onu harekete geçirecek son bir düşünceyle bitirelim.
Şöyle bir soru bırakalım o zaman. Eğer bugün sadece bir günlüğüne yeterli olduğunu kanıtlama çabasını tamamen bir kenara bıraksaydın, kimseye bir şey ispatlamak zorunda olmasaydın, sırf zaten yeterli olduğuna karar verdiğin için farklı yapacağın ilk şey ne olurdu? Hangi telefonu açardın, hangi adımı atardın ya da hangi adımı atmaktan vazgeçerdin? Cevap, o bahçenin nerede olduğunu gösterebilir.
İçerikleri sevdiysen sevdiklerinle paylaşmayı, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.